Yarın iftara misafirim var. Geceden tatlımı, böreğimi yapayım dedim. Muhallebimin içerisinde 1 litre süt, 1,5 su bardağı şeker, 3 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı un ve 1 yumurta sarısı var. Muhallebim soğuduktan sonra içerisine yarım paketten birazcık fazla krema ekleyeceğim. Şimdi kedi dillerimi ıslatmak için böyle Nescafe'mi sıcak suyla açacağım ve kedi dillerimi ıslatıp borcamıma dizeceğim. Şimdi Adana böreği yapıyorum. Tarifini Instagram'da gördüm. Bir yandan tereyağımı eritiyorum. Ve baklava yufkasıyla yapılıyor bu börek. Baklava yufkalarımı tek tek tavama alıyorum. Aralarına tereyağı gezdireceğim.
Bu aşamada bir tabağa bir yumurta ve bir su bardağına yakın süt koyuyorum. Ben az bir şey tuz da ekliyorum. Geçen yaptığım bir tek tuzsuz olmuştu, o yüzden. Bu aşamada bir tane normal yufkayı bu sosa batırıp açıyoruz ve arasına peynirlerimizi koyacağız. İçerisine ezine, kaşar ve en son çeçil peyniri ekleyeceğim. Gerçekten bayağı güzel sünüyor öyle olunca. Sonrasında kalan yufkamı yine sosa batırıp peynirlerin üstünü kapatıyorum. Sonrasında kenarlardaki baklava yufkalarımı yağlayarak tek tek içeriye alırım. Bunlar da bir kat oluşturmuş olacak. Ortaya yine eklemeler yapacağım. En son sağlam bir baklava yufkası alıp üzerine kapatacağım. Bir kat daha ekliyorum.
Şimdi spatula yardımıyla kenarlarda kalan yufkamı altlara doğru güzelce geçiriyorum ve sıkıştırıyorum aralardan yani. Temiz bir görüntü olsun ve kendiyle bütünleşsin diye zaten dolaba koyacağım ve o yağ birleşince zaten bütün gibi kalıp gibi çıkıyor. İnceliği gayet güzel oldu bu arada. Bir önceki yaptığım bir tık daha kalın olmuştu. Ben tariften birazcık azalttım. Yani 4-5 kat baklava yufkası oldu. Arada bir tane normal yufka var ve üst katları da kenarlarla ve ortaya ekleme yaparak bütünleştirmiş oldum. Son iki katta normal sağlam yufka koydum. Böylece katı çok güzel oldu. Şimdi bu da dolaba girmeye hazır. Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ebru. Bugün yine bir okul günü. Ramazanınız nasıl geçiyor? Biz biraz başlarda zorlandık ama Melek uyumuyordu. Melek'le biraz uyuyoruz gündüzleri. O iyi oluyor. Böyle işte fıştığım böyle oldu. Bugün okula gidiyor işte. Saçlarını böyle yaptık arılı. Üstünde sarı giydirdik. Böyle şimdi çıkacağız, okula gideceğiz. Yine otobüste gideceğiz bugün. Zaniş'te de babamız alacak. Böyle bakalım günün ilerleyen saatlerinde ne yapacağız. Görüşürüz.
Şereriz.
Dön dön. Ertesi günden herkese merhaba. Ben böyle yemek hazırlıklarına başladım. Var. Ben mercimek çorbasını bayağıdır böyle yapıyorum. Soğanı, patatesi, sarımsağı kavuruyorum. Şimdi mercimeklerimi yıkadım. Onları da ekleyeceğim. Onu da kavuracağım. Azıcık salça, sonra kimyon, tuz, biraz tereyağı ekleyeceğim ve pişmeye bırakacağım. Pişmeye yakın da limonla sıkacağım. Blender'dan geçireceğim. Çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Bunları erkenden yapayım dedim. Yemek olarak beyti yapacağım. Beytinin iç harcını yapıyorum. Soğan, biber, maydanoz ve sarımsak var. Bunları robottan geçiriyorum.
Şimdi yufkamı açtım. Güzelce yağlıyorum ve oval kısmını yarıya kadar katlıyorum.
Bu şey yok.
İç harcımın içindekiler kıyma, soğan, biber, maydanoz, sarımsak, tuz, karabiber ve pul biber var.
Yani burada mı?
Şimdi iç harcımı böyle güzelce yayıyorum.
Bu böyle bir şey yok. Sıra sıra. Şimdi bunu şeye mi dökeyim?
Şu altta plastik kap da var.
Aklıma şey geldi. Şu senin bakırlarla böyle ince tabaka yapıp yapıp
Onu nasıl buzlatacağız?
şey yapacağım. Yerli onu diye.
Böyle ama çatlar bir şey olur mu yani soğukta?
Bu zaten soğuk ve sıcağa dayanıklı bir şey değil mi?
Soğuğu bilmiyorum da sıcağa dayanıklı mı?
Yoksa şey tarzı mı yapsam, ben şeylere koymayı da düşündüm de. Bir karı da buna koymuş.
Hı. Bu da çok emniyetli değil aşkım. Kap.
Niye? Kalın. Keser keser yerik lan. Hangisini yapsam acaba? Aslında içecek diye de ikram edebilirsin. Ya da ben arada. Var ya o da ne kaloridir ha.
Hı. Katı bir şey olursa kaplara koy, kaselere.
Hangi kaselere?
Ama çok buz olmaz yani. Sadece soğuk.
Ha, ben de öyle istiyorum. Nereye koyayım?
Cam kaselere. Ya da ona koy.
Tamam.
Ya işte ondan şeyini bilmiyorum da. Ona koy, buzluğa koyarız. Ya cam kase buzlukta olmaz, altta olur.
Şey gibi oldu. Dur şuraya geç.
Biz çok millete değer veriyoruz.
Hı?
Biz çok millete değer veriyoruz.
Biz çok millete boş ver ya.
Değer veriyoruz.
Sen misafirine değer veriyorsun, insanlara değil. Öyle düşünme. Ayrıca vermek zorunda değilsin. İstiyorsan biz her gün yeriz. Yani sıkıntı yok. Yani sadece şey yaptığımız o. Her zaman diyorum sana. Sen gelene en iyi şekilde ağırla. Bunu insanlar için yap. Allah rızası için yap. Bu çok eziyetli bir şey değil ha.
Beytim pişti, sosum hazır. Pilavım da dinleniyor ve orada da çorbam var. Masayı da şuradan ortaya aldım ki böyle rahat rahat yemek yiyelim ve Ramazan sonuna kadar böyle kalabilir zaten. Misafir ağırlarken de bize kolaylık olur. Birazcık da böyle kullanalım. Soframız hazır oluyor. Ortaya patates, salata ve kapya biberli, cevizli, tereyağlı bir meze yaptım. Misafirlerim geldi. Rabbim tuttuğumuz oruçları kabul etsin. Sonra çaylarımızı içtik. Şöyle böreğimiz de böyle pişti. Şimdi tabaklara alacağım. Şöyle tek tek mi keseyim? Ne yapayım? Çok çıtır.
Sıcak, elin yanıyor ben de.
Çok sıcak.
Tereyağı akıyor aşkım.
Tabakları biraz alayım da. Şuraya da tatlımız.